Maçla ilgili Muslera'nın penaltıdan gol bulmasıyla ilgili çok eleştiriler oldu. Ben kendi fikrimi söyleyeyim o konuyla ilgili. Yani kaleciye penaltı attırmak nasıl attırdığınıza bağlı. Yani burada ben Muslera'ya penaltı attırırken Galatasaray'ın teknik heyetinin ya da Muslera'nın Kayserispor'la rakiple dalga geçme amacı olduğunu zaten düşünmüyoruz. Fenerbahçe'yle dalga geçme amacı olduğunu da zaten düşünmüyoruz. Çünkü Muslera özelinde bakarsak çok uzun yıllardır Galatasaray'da forma giyen, birçok kupanın altına imzasını atmış, başarının altına imza atmış bir kaleci. %90, 99 diyebilirim hatta ihtimalle gideceğini de varsayarsak, son olarak Dursun Özbek'in açıklamaları da hani Muslera'nın gitmek istediği yönündeydi. Bunu da hesaba katarsak hani bir jest, taraftarın önünde kendi sahasında bir penaltı, bir golle şampiyonluğunu ilan ettiği maçta Galatasaray'ın bu şekilde veda etmesi amacıyla yapılmış bir jest olarak düşünüyorum. Bunu bu kadar böyle abartmaya, işte Galatasaray camiası şöyledir, onlara yakışır, işte Fenerbahçe bunu yapmaz, Beşiktaş yapmaz, Galatasaray işte rakibini rencide etti. Ben bir beis görmüyorum bu konuda. Muslera'nın penaltı atması benim açımdan kötü bir görüntü değildi açıkçası. Çünkü niyet olarak kötü bir niyet olduğunu düşünmedim ben.